Amerikan endeksleri Martin Luther King tatili sebebiyle kapalıydı. Erken kapanan Mart vadeli kontratlarına baktığımızda ise Dow Jones yüzde sıfır nokta otuz sekiz, S and P yüzde sıfır nokta otuz altı, Nasdaq yüzde sıfır nokta dört oranında değerlenerek günü sonlandırdı. Avrupa endekslerine ise yatay pozitif seyir hakimdi. Euro Stoxx elli yüzde sıfır nokta otuz bir, F T S E yüz yüzde sıfır nokta otuz sekiz, DAX yüzde sıfır nokta kırk iki primlendi. F T S E yüz endeksinde ham madde yüzde bir nokta elli altı, sanayi yüzde sıfır nokta yetmiş iki, I T yüzde sıfır nokta otuz üç oranında primlenerek en iyi performansı sergilerken, sağlık yüzde bir, gayrimenkul yüzde sıfır nokta doksan bir, enerji yüzde sıfır nokta yirmi altı oranında düşüş yaşayarak en kötü performansı sergileyen sektörler oldular. DAX endeksinde ise ham madde yüzde bir nokta yetmiş iki, takdirsel tüketim yüzde bir nokta kırk altı, sanayi yüzde sıfır nokta elli altı oranında değerlenerek en çok primlenen sektörler olurken, temel tüketim yüzde sıfır nokta yetmiş bir, iletişim servisleri yüzde sıfır nokta yirmi üç, I T yüzde sıfır nokta yirmi iki değer kaybederek günü negatif sonlandıran sektörler oldular. Dün önemli bir veri açıklaması olmazken, bugün öncü endeks ve Amerika Mortgage başvuruları takip edilecek. Tatil sebebiyle hacimsiz işlem gören dolar endeksi gün sonunda yüzde sıfır nokta doksan sekiz düşüşle yüz sekiz yirmi yedi seviyesinden fiyatlandı. Gelişmiş ülke para birimlerinin tamamı karşısında değer kaybeden dolar, yüzde bir nokta otuz dört ve yüzde bir nokta otuz üç ile sırasıyla en çok Yeni Zelanda doları ve İsveç kronu karşısında düşüş yaşarken, yüzde sıfır nokta otuz dört ile en az Japon yeni karşısında değer kaybetti. Euro dolar paritesi ise yüzde bir nokta iki oranında yükselerek bir sıfır üç doksan dört düzeyinden fiyatlanırken, sterlin dolar paritesi yüzde bir nokta on bir primlenerek bir yirmi üç sıfır dört seviyesinden alıcı buldu. Amerika'daki tatilin etkisiyle Avrupa tahvil piyasalarında da hacimsiz bir gün yaşandı. Fransa ve Almanya on yıllık hazine tahvillerinin getirisi sırasıyla bir ve sıfır nokta beş baz puan düşüş yaşayarak üç nokta yirmi dokuz ve iki nokta elli iki seviyesine gerilediler. İngiltere kıymetlerinde ise değişiklik yaşanmadı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.